Bulamadılar da. Bu da bulamadılar.
Mustafa detay yap.
Şu davarı götüren şundan bir çevir hele. Oh. Kara. Oh.
Mustafa.
Ah, gel kız. Dur dur dur. Ha.
Bana bak. Bak bak.
Koyunu bırakıyoruz. Kuzuyu bırakıyoruz koyun içine. Koyun bulduktan sonra şey almaz koyunlarımız oluyor. Kuzularını almayanlar. Almadım ne biz tutup emziriyoruz. Ya da biberona süt koyup kendimiz emziriyoruz. Al, aldırmaya çalışıyoruz koyuna. Kuzusu.
Neden almıyor peki?
Ya başka kuzunun kokusu kuzusuna geçtiği zaman almıyor. Onu taze kuzladığı zaman. Onu da ne diyeceksin? Ayrı koyacaksın ki kuzusunu alsın. Bölme yapacaksın, ayrı koyacaksın ki kuzularını alsın da bir iki gün bölmede kalması lazım. Ama direkt kuzladığı zaman başka koyun kuzuların içine attığın zaman kuzusunu almıyor.
Sahiplenmiyor.
Yani sahiplenmiyor.
Siz de onlar.
Ondan sonra uğraş ki onu aldırasın. Ya, ya tuz çalacaksın, sütünü sağacaksın, sırtına çalacaksın ki alsın.
Şöyle.
Biberona koyun, kendi koyunun kuzusunu şey sütünü sağıyoruz. Biberona koyuyoruz. Ondan sonra kuzuyu tutup emziriyoruz.
Tamam.